Ye eniştem ye. Varken ye vallahi billahi. Eğer paramız maramız olmasın bu karı bize bakmaz. Sana demiyor <laughs> ya.
Ya o beş dakikanın içinde bir dövüşüyor geliyor beş dakika.
Ya sana ay
Pır döndüler ve aynı tadı yok tuzu yok konuştuğunu Allah bahane eli başıma.
ay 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 ay. Bak ya sana demiyorsun anneciğim.
Demin şöyle balgarı böyle balgarı, şimdi de paramız olmasa bu varı şöyle yapar, bu varı böyle yapar. Allah billah iki yüzlü insandan, bal dudaklı insandan, iki taraflı konuşan insandan aklım imanım gidiyor. Allah var.
Ben hangisiyim?
Ben anlayamadım gittim.
Ben hangisiyim?
Dört senedir yeni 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 yeni.
Ben hangisiyim?
Bu yana da dönüyor, bu yana da dönüyor, bu yana da dönüyor. Kömür yoluna mı gideyim, demir yoluna mı gideyim, karayola mı gideyim, asfalta mı gideyim şaşırdım.
Gerçi koy yolu nerede?
Köy yolunda ben öyle misal gezmeye giderim. Ben köylerde bundan sonra sen
Sen lafı ne sen nereye getiriyorsun ya? Ben sana ben sana Kur'an çarpsın vallahi aklıma değil.
dönüyorsun, dolaştırıyorsun değirmene arpayı mı koyun, çavdarı mı koyun, fırçağı mı koyun, yoksa siyezi mi koyun diyorum ben. Ben
Siyez ne ya? Ya benim anlayacağım dilde konuş. Siyez ne ablam?
buğday.
Enişte. Enişte çok güzelmişsin enişte.
Kaç çeşit buğday var diye sor bakayım da biliyorum.
Biliyor sen sor.
Sen ben ne soracağım ki?
Sen sor. Adam köy adamı be.
Kavga çıkarttım ya.
Adamın bir ton tarlası vardı. Sen ne sanıyorsun?
Bir ton tarlası.
Evet. Bir ton tarlası vardı bu adamın. Sor.
Yalan.
Sor bilecek mi sor.
O sana kim bilir kaç tanesi yaylacıda yazdı da yaylayı soğa soğa da bana söylemedi.
Baba. Baba. Kim? Hiçbir yaylacılı yazmadı.
Geçen gün yemin etsene.
Hep Yalmaz Sayın'la yazdı. Yalmaz Sayınlar dedi ki sen dedi anan dedi doğduğu gün dedi ekinler kurudu dedi.
Ha. Allah Allah.
Ya. Kurumuş kurumuş. Topallasın bebekleri söylüyor.
O geliyor sana.
Sapık bu çocuk ya.
Ya bırak. Gel de diyor ağabeyim sana göstersin diyor. Günümü diyor. Gelebilsene diyor. Geri döndü gidiyor. Yok iki üç gündür geçmiyor. Hasta yolda.
Oradan geçiyor.
Nerede?
Her gün orada, her gün.
Orada oturuyor şu köşede.
Hı hı. Ya babam. Görüyor musun? Sen git çelik tuğla kiremit fabrikalarında çalış. Çabala. He. Getir Cumhuriyet altınlarını ver. Gramisileri ver. Küçük altınları ver.
Buna kavga ettirecek.
Ya. Şimdi koca demesin.
Sen söyle hayatında bir altın aldığında götürdüğün anama da
Aa. Baba kaç kaç çeşit buğday var? Bilemez diyor. Kaç çeşit buğday vardı? Bilemez diyor.
Üç çeşit. Ne üç çeşidi ya?
Tam say.
Yani git şuradan.
Tam sen say. Adam üç çeşit dedi. Sen say. Fatoş teşekkür ederim. Sen say abi.
Sen say. Ablacığım sayar mısın? Kara buğday. Pembe buğday.
Yunan buğdayı.
Yunan'da ne işin var senin ya?
Buğdayın adı öyle.
Ha?
Çavdar. Arpa.
Arpa.
Şey yine o buğdayın adını aklıma getiremedim. Siyez buğdayı.
Önce ekmek ne, neden oldu diye sorarlar.
Tamam, önce ekmek neden oldu? Ha, soruyor sana.
Neden olmuş? Ekmek eşek, eşelekten yapmışlar, yokmuş eskiden.
Eşelek diyor, doğru mu?
He?
Mısır eşeği.
Mışır, mısır eşelerinden yapmışlar, doğru mu?
Bildi lan.
Sen ne diyorsun ya? Bu köy hanımı, köy, köy. Köy. Benim babam diyor ağaydı diyor köyde.
İkinci nereden olmuş?
İkinci nereden olmuş?
Orada sütüsü yok şimdi.
Bilmiyorsun diyor. Vallahi görüyor musun anne?
Çavdardan oldu.
Çavdardan olmuş.
Arpa. Ne çavdar?
Arpa.
Arpadan.
Arpayla ikisi karışık olacak. Tek arpadan olmaz.
Ondan aş olmaz.
Dağılır.
Ya.
Her karıdan kar olmaz.
Yapışacak birbirine.
Her karıdan karı olmaz. Her adamdan da adam olmaz. Doğru mu bu laf? Biri oğlak, biri ikizler herhalde.
Böyle olacak. Şey, adam olacak işte.
Temmuz, Eylül yirmi beş babam, sekiz Ocak annem. Ne oluyor? Ne oluyor burçları siz söyleyin bakalım. Ben burçtan anlamam. Tamam, yumurtayı fazla yeme baba. O dokunur.
Bunu göstereceğiz. Dokuz yedi. Allah açlık vermesin.
Bak görüyor musun? Karılar sabahın köründe gitmişler, pazarı görmüşler, gelmişler.
Sen beni götürseydin işte gider gelirdim.
Laf yapacağını götürseydik.
Ben giderim daha saat bire çok.
He?
İki dakika sen orada bekleyeceksin, bir şey alıp geleceğim. Taze domatesle. yirmi lira. Oraya giriş.
Ay yaşa be!
Ya. Gördün mü adamı?
Hilal Ela Hanım bunları yese ne olur?
Yer.
Yemiyor. Peynirli yemiyor, patates diyor yemiyor.
Patates yiyor, nasıl yemiyor?
Vallahi yemiyor patates diyor. Dışarıdan aldığı şey yiyor, bunu yemiyor.
Aslanlar kalkana kadar, sabah olana kadar, sen girseydin yanına, birazcık öpene kadar.
Bir kaşık çorbayı yiyor.
Kim bilir orada mıydın?
Bir daha bir şey adamı almıyor.
Senin sabahın mıydı? Eğer gelseydin yanıma.
Bundan bir tane bile yemiyor. Çünkü yiyemiyor.
Bak oraya çocuk pimapenler attı.
Ne attı?
Cam attı, cam. Nereye gidiyor şimdi onlar?
Gitmiyor.
Pikniğe mi?
Hmm.
Kral bakıyor. Krala da söyle. Pikniğe götüreyim de.
Torunlarıma götürüyor.
Yusuf, Hilal, Berkay.
Yusuf, Güzel, Berkay. Geçen gönderdim de böyle sardım da çiğceymiş yavrum.
Kim?
Almış almış gitmişti buzdolabına.
Berkay mı?
Ya seviyormuş.
Seviyor mu? Berkay aç kalsın hepinizi yer.
Bu kuruyormuş, bu kırıldı. Ne oldu da kırıldı ya? Süpürgeyi bak akşam kaybettin. Süpürge nerede? Nerede süpürge? Ben o süpürgeyi açık süpürüyorum. Nerede? Vallahi sen yanık kedi. Birine mi verdin lan o süpürge? Kime verdin?
Noktaya getirdim. Noktaya hediye ettim.
Hayır, süpürgeyi geri getir. Ya öyle bir süpürge al. Manyak seni. Benim süpürgemi ne götürüyorsun da şey diyorum. Ben de aray aray bir yer koymadım.
Bavırma, bavırma. Ne diyor abi bu ya? Abi. Anlatır mısın?
Karnım üç ay olmuş. Üç ay. Çocuk kaybolalı.
Ha?
yirmi bir yaşında mı? yirmi iki yaşında mı ya? Yani yirmi iki, yani yirmi üç eskiden yani yeni gelmiş. Badana yapmış evi.
Kim?
Koltukların yüzünü değiştirmiş.
Adam.
Anası.
Ha.
Babasıyla ikisi kavga diyorlar buna, dövüşüyorlar. Çocuk o gece kayboluyor. Saatini, telefonunu, cüzdanını içindekileri de siliyor, götürüyor, ayak masaya koyuyor. Geçiyor gidiyor, kayboluyor. O gün bugün de yok. O yokken bunları yapmış. Dün duydum ya, karıya acıyordum ha. Siz badana Caner bakmaya gitti eve. Oradan komşular da badana filan yaptığını söyleyince anam çığlık çığlığa bana iftira atıyorlar. Yahu sen nasıl madan aldı da iftira sen badana yapıyorsun? Evladın kaybolmuş senin ağlamaktan. Senin elin kolun nasıl kalktı ya? Nasıl çekyatın yüzünü değiştiriyorsun sen şeyin yüzünü değiştiriyorsun. Senin mikrop karı senin. Sana acımayayım bir daha.
Niye ben kaybolsam sen pikniğe gitmez misin?
Allah göstermesin. Allah'ım öyle bir acı yaşatmasın. Dünya yüzüne ben yemek bile girip de mutfağa yapamam. Mesela ben gelin olup da gidenlere ağlıyorum. Hilal'a ben dayanamam da ölürüm o gün sanıyorum.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Torunlarımı söylüyorum.
Bana veda ediyorsun. Hiç bekleme gelmem diyorsun.
İki bay, kurutmuş biberi getirdi de yemeğe getirdim dedi de iki üç gün ağladım ha burada.